Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B, fiyat artışı tekrar reddedildi. Shiba Inu'nun fiyat performansı sağlam bir hızla toparlanıyordu, ancak işler hızla düzeldi. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Shiba Inu'nun fiyatı önemli direnç seviyelerinde defalarca reddedildi ve bu da yukarı yönlü momentumla mücadele etmesine neden oldu. Varlık, yükseliş eğilimini yeniden kazanma çabalarına rağmen sürekli olarak olumsuz piyasa duyarlılığını gösteren zor bir aralıkta sıkıştı. sıfır virgül dört sıfır iki bin yüz yirmi beş dolarlık mevcut fiyatıyla S H I B, özellikle fiyat artışında sağlam bir tavan görevi gören yirmi altı ve elli E M A olmak üzere önemli direnç seviyelerini aşamadı. Shiba Inu'nun son düşüş trendine karşı koyma girişimleri bir kez daha başarısız oldu. Geçmişte güçlü bir destek bölgesi olan varlık şu anda iki yüz E M A'sına yakın işlem görüyor. Bu seviyenin altında net bir kırılma, daha ciddi bir düşüşün başlangıcını işaret edebilir ve bu da S H I B sıfır virgül dört sıfır bin sekiz yüz seksen bir dolardaki bir sonraki önemli destek seviyesine yaklaştırabilir. Öte yandan, elli E M A'yı yeniden kazanmak yeni bir yükseliş momentumu anlamına gelir. Ancak son girişimlerde eksik olan hacim, yatırımcıların hala temkinli davrandığını gösteriyor. Direnç seviyelerinde son zamanlarda yaşanan reddedilme, önemli bir alım baskısının olmadığını gösteriyor. Göreceli güç endeksi, R S I, şu anda nötr bölgede, bu da yatırımcıların ne yapacaklarından emin olmadıklarını gösteriyor. Son karar verilmeden önce, bu durum daha fazla konsolidasyona yol açabilir. Satış baskısı artabilir ve iki yüz E M A düşerse, S H I B sıfır virgül dört sıfır bin sekiz yüz seksen bir dolar destek bölgesine yaklaştırabilir. Bu seviye tutunamazsa daha fazla kayıp muhtemeldir. S H I B'in trendi tersine çevirmek için önemli bir hacimle sıfır virgül dört sıfır iki bin iki yüz yetmiş iki doların üzerine çıkması gerekir. Bundan sıfır virgül dört sıfır iki bin dört yüz seksen dokuz dolar da daha büyük bir direncin test edilmesi sonucu çıkabilir. Shiba Inu şu an için hala baskı altında ve gelecekteki seyri büyük ölçüde kritik destek bölgelerini korumaya veya önemli direnç seviyelerini aşmaya bağlı. Yatırımcıların daha belirgin sinyalleri beklerken dikkatli ve sabırlı olmaları önerilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.